Evet arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız çok iyiyim, eyvallah. Bugün sizlerle birlikte şirk konusuyla alakalı bir şey konuşacağım. Lafı çok uzatmadan. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki ben Kırşehir'e, Nevşehir'e gidecektim ve gittim. Babam sağ olsun beni oralara kadar getirdi. İşte ailece gitmiştik fakat gittiğimiz zaman hani saat 5'e bir 8 falan geçiyordu, sabah 5 falan. Gittiğimiz zaman herhalde namaz kılmıyorlardı, işte böyle konuşuyorlardı, vaaz, sohbet falan ediyorlardı Ramazan'la alakalı. Babam da dedi oğlum bir tane daha camiye gidecektin sen dedim falan, öyle dedi sanırım, ne dediğini falan hiç unuttum bilmiyorum. Gittik, hem tuvaletimiz de vardı bizim, sıkıştık yani. Böbreklerimiz ara verdi yani, zor yürüyorduk, hiç yürüyemiyorduk neredeyse, o kadar kasıldık ki. İşte vardık oradaki camiye. Caminin fotoğraflarını da koyayım şöyle. İşte birkaç dakika takıldıktan sonra bir adam geldi. Dedi ki işte camiye mi gideceksiniz? Dedik, evet dedik. Ondan sonra girdik camiye, fotoğrafımızı falan çektik. Sonra hocaya dedik hocam tuvalet var mı burada dedi. Yok dedi. Orada bir tane belediye varmış sanırım. Oradaymış da tuvalet. Biz gittik belediyeye, çıktık camiden işte. Bulamadık tuvaleti. Biz de Ahi Evran Camii'ne gittik. Tuvalet belki açılmıştır babında düşüncesiyle gittik. Gittiğimiz zaman tuvalet kapalıydı. Yani bir caminin tuvaleti kapanacağını zannetmiyorum ama hocalar da ben bir nebze de olsa haklı sanırım. Çünkü cami tuvaletlerinde geceleri çocuklar işte sigara içiyorlar, şey yapıyorlar falan. O yüzden kapalı diyorlardır. Sonra karşıda bir tane hastane vardı. Babamın aklına orası geldi. Hemen oraya gittik. İşte tuvaletimizi yaptık, ihtiyacımızı karşıladık. <laughs> Tuvaletimizi yaptıktan sonra işte abdestimizi aldık. Bismillah dedik sabah için abdest almaya Allah rızası için. Aldıktan sonra camiye gittik. Tabii sünneti falan yetişemedik. Farzı falan kılıyorlardı. Çünkü caminin önünden geçtik biz. Şey olduğunu tahmin etmek herhalde kılmamışlardır. Ezan falan okunmadı çünkü. Yani bir de oranın garibi o. Şimdi ezan falan okunmadı. Okunsa yetişirdik de. Şimdi ben orada baktım sanırım saat 6'ya bir 42 falan geçe okunuyordu. Herhalde bayram olduğu için biraz bir değişiklik olmuştur. Neyse gittik işte, yetiştik namaza, kıldık namazımızı. Babam ondan sonra gitti. Ben türbede falan takıldım. Fotoğraf falan çektim. Fotoğrafları da hatta koyayım şöyle. Sonra dışarı çıktım. Fotoğrafları ondan sonra video çektim hatta. O videoları o zaman çektiydim. Görmüşsünüzdür. Onları çektim. Sonra ben hemen arabaya bindik. Hacı Bektaş Veli Türbesi'ne yol aldık. Zaten konumuz da orası ve türbelerle alakalı konumuz orası. Ve şirkliğin yapılmaması ve şirkliğin kötü olduğunu anlatmak için buradayız yani.
Üstümüze düşen bir şey mi? Tabii ki değil ama insanları doğru yola teşvik etmek de şimdi anlatmadı falan derler. Hani bazı insanlar araştırmıyorlar. Bakın benden daha iyi bilenler var. Nihat Hatipoğlu var. Ondan sonra Diyanet'ten var. TGRT'den de var. Bakmıyorlar. Yani şimdi böyle bir oyun içeriği üreticisinden şey olmaz yani. Böyle videolar yapmaz ama yani bunu merak ederseniz, bunu izlerseniz çok sevinirim. Bir de beğenirseniz, yorum yaparsanız çok sevinirim. Ne hakkında düşündüğünüz yorum yaparsınız. Çünkü bunlar her türbede yapılıyor. Hani böyle genellikle keramet sahibi Allah tarafından seçilmiş evliyalar tarafından yapılıyor. Bizim mesela ben Kastamonluyum. Anadolu'nun 4 tane büyük evliyası var. Dördüncüsü de Şeyh Şaban Veli, burada videosunda atmıştım. Fotoğrafını hala, yani fotoğrafını koyuyorum şöyle. Her gün gidiyorum aslında oraya. Ama gitmemin sebebi de bir şey istemek değil. Gezmek babında gidiyorum. Bir Fatiha, 3 İhlas okursunuz, çıkarsınız. Şimdi konuya geleceğim arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Geleceğim konuya. Yavaş yavaş geleceğim. Şimdi dediğim gibi Hacı Bektaş Veli Türbesi'ne yol aldık. Hacı Bektaş ilçesinde o türbe tabii ki. Biliyorsunuz ben türbeleri, camileri sevenim, merak edenim. Böyle şeyleri severim. Hatta Instagram hesabımı da koyayım şuraya. Arkadaşlar burada Instagram hesabımı ilk defa YouTube'da bir videoda koyuyorum. Yani sizden tek ricam, yanlışım varsa yanlış yazarsınız, doğrum varsa doğrusunu yazarsınız. Yani böyle kötü yorumlar falan yazmazsanız çok sevinirim. Hani şey falan değil yani, şey babından değil. Şimdi türbeler, camilerle alakalı bir sayfada böyle şeyler yapılmayacağı için hani yine de düşüncelerinizi yazın. Ben yazmayı demiyorum da işte böyle küfür babında, işte şey babında falan yazmazsınız ya herhalde, yazmazsınız. Ben de abartıyorum, kusura bakmayın. Sabah sabah uykumu alamadım, yemek de yemedim. Sonra vardık işte, insanlar falan gelmiş sabah sabah saat 8.30 civarı. Girdik oraya, ya bir baktık bayram namazı kılıyorlar orada. Ya biz orada aceleden unutmuşuz biz bayram namazını. Acele ettik çünkü çok acele ettik. Ya bayram namazı kılacaktık da kılamadık. Hani gece kılacaktık. Öyle bir dolu, pardon arkadaşlar, öyle bir doluydu ki size yemin ediyorum yani dolaşacak yer yoktu orada. Biz de dışarıda kılamazdık, kaza falan yapılmaz, bayram namazının kazası olmaz. O yüzden bir şey yapamadık. Allah affetsin yine ama sabah namazını kıldık. Ona da şükürler olsun. Neyse sabah olduğu için saat Ramazan bayramının birinci günü olduğu için saat 1.30 civar, yok bir buçuk civar falan açılıyormuş. Yok lan 1'de açılıyormuş, pardon 1'de açılıyormuş. Aynı Mevlana Türbesi'nde ben bir kere gittim.
Ramazan bayramın yani bir dini bayramda gittim ama hangi bayramda gittiğimi bilmiyorum ama gittim. Sanırım Kurban Bayramı'ydı ya. Herhalde Kurban Bayramı'na gitmiştim. 10 Nisan artık 2024 neye geliyorsa o zaman gittim. Orada da temizlik varmış ve orada da bir de açılıyormuş. Dolaştık bazı yerleri işte öyle yaptık. Burada da aynı işte oradan çıktık. Kapadokya'ya gittik işte peri bacaları, camiler falan ama bire getiremedik yani birden önce gittik. Zaman geçiriyordum ben de orada. Ve zaman geçiriyorum, dolaşıyorum falan filan derken ve karşıma iki tane, karşıma derken kapıda ben fotoğraf çekmeye çalışıyordum. Oradaki çocuğu bekliyordum. Oradaki hani neyse ya sıkıntı yok onda da. Şimdi arkadaşlar orada kapıyı çekmek üzereyken bir tane türbanlı kadın, bir tane abla var. Hemen fotoğrafını da koymuş sizlere girişte falan. Ben giriş fotoğrafı çekerken onlar oraya yansımış. Ama neyse sıkıntı yok. Diyorlar ki işte bir kere bunlar cahil kadınlar, hiç okuma yazma falan bilmiyorlar sanırım. Hiç böyle eğitim falan görmemişler. Zaten orada kadın yoğunluğu çok fazla. Neden diye soracak olursan Hacı Bektaş Veli kadınlarla alakalı çok şey söylemiş. Şimdi yanlış anlamayın, ben oradaki yatan kişiyi kötülemek istemem. Bir kere ben severim böyle şeyleri, hiç kötülemek istemem. Ama insanların yaptığın yanlış olduğunu anlatmak istiyorum ben burada. Ve inşallah anlatacağım fakat şöyle bir durum da var. Bu şirklik her türbede yapılıyor. Şimdi mesela bizim burada Hazreti Pir Türbesi var. Örnek veriyorum. Asa suyu meselesi var. Bu zemzem suyu olarak da adlandırıyor. Fakat şifa suyu olarak da adlandırıyor ama zemzeme çok benzediği rivayet ediliyor. Hiç denemedim ama oradaki suyu içtim. Zemzem suyunu da içtim. Yani bir farklılık var sanırım. Denemedim dedim önceden. Kusura bakmayın. Ama bir farklılık var yok gibi bir şey ama orada. Böyle keramet sahibi evliyalar da oluyor normalde. Normalde yine Allah tarafından seçilmiş evliyalar tarafından da oluyor ama pek öyle olmuyor. Böyle ismi yayılmış işte böyle herkes tarafından bilinen türbelerde mesela Aziz Mahmud Hüdayi, işte Emir Sultan, ondan sonra Mehmet Emin Tokadi gibi türbelerde oluyor böyle şeyler. Hiç sıkıntı değil. Halledeceğiz şimdi o konuları. Bir kere bu benim üstüme düşen bir görev mi? Değil. Ama oradakilerde de birazcık şeylik var yani anlatacağım ben size, gideceğim oraya. İşte hemen konumuza gelecek olursak oradaki kadınlar işte bir tanesi diyor ki türbanlı kadın işte hünkârımın kapısını açın. O herhalde bir tane başı açık kadın söylüyordu ama hemen onu söyleyeyim. İşte hünkârımın kapısını kapatamazsınız. Allah'ın işte Allah seçilmiş kulu muydu? Allah'ın Bir şey dediydi ama orada o aklıma gelmiyor şu an. Çok uzun bir süre sonra çekiyorum. Yani bunu aslında normalde çekmem lazımdı. Uzun bir süre çekiyorum ama sıkıntı yok. Halledeceğiz şimdi. Onları ben aklıma getireceğim. Ondan sonra bağırıyorlar, utanmıyor musunuz siz Allah'ın bir kulu bir şey dediydiler oldu ama aklıma gelmedi. İşte kulun kapısını kapatamazsınız, utanmıyor musunuz falan filan diyorlar. Ondan sonra oradakiler de iniyor, işte bir tane kız indi, bir tane adam indi, kilolu bir tane. Onlar tamam, evet evet haklısın, evet evet haklısın, o zaten şey yapmıyor, kafasına takmıyor. Ondan sonra öyle böyle bir bağırıyor, çağırıyorlar ki, öyle bir savunma yapıyorlar ki oradakileri de artık mahrum bıraktılar. İndiler, açtılar. Arkadaşlar inip açmaları sorun değil bakın. Türbeye ilk ben gireceğim çünkü arkada sürü var, kalabalık olacağını düşündüm. Ve en önden ben gireceğim. Kadın şimdi benim aramdan geçiyor ya, aramdan geçiyorlar. Ne yapıyorlar biliyor musunuz siz orada? Bakın böyle şey ya gördünüz ya görmediniz. Oraya gittiyseniz bilirsiniz. Bayramda gittiyseniz, seyranda gittiyseniz, işte normal bir günde gittiyseniz bilirsiniz. Böyle yerler kalabalık olur normalde. Ama şöyle problem var. Kadın her tarafı öpüyor abi. Her tarafı. Kapıyı olsun, bacayı olsun, yeri olsun, sandığı her tarafı öpüyor. Böyle bir şey görmedim ben. Böyle bir rezillik görmedim ya. Şirk dedim de yani şirkliğin had safhasını yapıyor bu adam. Yani bu kadın, pardon adam dedim. Şirkliğin had safhasına geldiler bunlar. Şimdi ben dediğim gibi bunlar kapıyı falan öpüyorlar. Ben ileriden gidiyorum. Arkamdan bir tane adam geldi. Bir tane kocasıydı sanırım. Yanından geziyordu ama bilmiyorum. Dedi ki böyle şey yapılır mı ya dedi. Ya kadına dedi ya da oradaki türbeyi kapatana dedi. Ya ben de dedim orada yani şimdi bu topluca karar alınmış bir şeydir. Bir de açarlar, iyi isterse hiç açmazlar. Yani bu şimdi normalde oranın görevlilerine mahsus bir şey. Ha kapatmışlar ha kapatmamışlar, sen ne yapacaksın? Bir kere hani diyelim ki haklısın, kapatmazlar da bir kere konuşursun düzgünce de bağırılmaz, çağrılmaz. İşte savunma yapılmaz. Hani dersin işte ben türbede dua edeceğim. Hacı Bektaş Veli Türbesi'ni kapanmaz falan da yani böyle siyaset falan yapmaya gerek yok. Şirklik yapmana gerek yok. Falan filan demeye de gerek yok. Hani kadın her tarafı öptükten sonra diyor ki hünkârın yanına geldim. Bu kadar. Başka bir şey yok. Ya bir kere bakın. Bir kere kapı bacı öpülmez bir türbede. Bu şirkliğin birincisi, bakın birincisi. İlk de var. Bu şirkliği hemen size bu fotoğrafı koyayım, türbede neler yapılmasına dikkat edilen kelimeler, yani neler yapılmasına dikkat eden bir tablo var. Onu size koyuyorum. Bu yapılmaz arkadaşlar. Emekleyerek girilmez. Hele hele kapı bacı bir yerler öpülmez. Ondan sonra işte giriyoruz. Kadın her tarafı öpüyor abi, her tarafı. Yani ben fotoğraf çekmeye çalışıyorum. Arkadan sürü geliyor. Acele etmem lazım. Oradan işte yanından birileri geçiyor. Herkes koştura koştura geliyor. Sanki orada gösteri yapılıyor. Koştura koştura gidiyorlar.
Biraz aceleci konuşmuş olabilirim ama kusura bakmayın, telefonu ağzımda tutuyorum çünkü. O yüzden normal sesim iyi duyulması için. Hoparlörü ağzıma <laughs> tutuyorum şu an. Nasıl bir şey olduğunu ben de bilmiyorum. Ama konumuza gelecek olursak. Türbeye girdik. Şimdi her tarafı öpüyorlar. Öpme, öpme, yalama falan konusunu geçelim şimdi. Girdim, ben de kapı fotoğrafını çektim. Arkamdan bir tane adam geldi. Onun da hemen fotoğrafını koyayım şöyle. Oradan geldi işte bir tane hani türbeden, yani türbe derken Hacı Bektaş Veli Türbesi'nin kapısının giriş tarafında bir tane pencere var. Oranın şeyini açtım. Fotoğrafını bulabilirsem fotoğrafını bulurum. Ama şimdi bulabilirsem hatta şimdi koyarım. Ama bulamazsam da koyamam arkadaşlar. Şimdi ben böyle rastgele konuşuyorum. Neyse aç işte, benim boyum biraz uzun, 1.80 falan. Kollarım da uzun. Şimdi kollarım da uzun. O yüzden adam geldi, dedi sen bunu açabilir misin delikanlı falan. Ben de dedim abi yetişebilirsek açarız. Yetişemedim. Ondan sonra birkaç denemeden sonra abi sandalye getir açarız. Eyvallah. Açtık. Allah razı olsun falan filan. Eyvallah, bunda bir sıkıntı yok. Neyse türbeye girdik abi. Böyle bir rezalet olmaz. Ama girişe öperek, emekleyerek girmek, işte geri geri çıkmak, böyle ne bileyim sanki padişahın huzuruna gider gibi bir halleri var herkesin. Herkes telaşlı, dua falan ediliyor orada şimdi. Herkes çok stresli. O kadın duvarları öpüyor, sandukayı öpüyor. Şimdi arkadaşlar bir de benim dikkatimi bir şey çekti orada. Yani kıble tarafı mıdır yoksa normal bir taraf mıdır bilmiyorum ama sandukayı öpe öpe yani hani öpüyorlar, itiyorlar falan ya. Sandukada işte böyle biraz yana kaymış, böyle ekseni şaşmış biraz. Yana kaymış. Yani şimdi kimsenin günahını almak istemem ama düz durar o normalde. Kıble tarafını düz yaparlar da yani yamuk falan yapacaklarını zannetmiyorum. Çünkü ayağımla dokunduğum zaman gidiyordu sanduka. Çünkü malum herkes şimdi bir şey yapıyor, öpüyor falan, böyle büyük keramet sahibi evliyalar da yaparlar böyle şeyler. Normal Mevlana Türbesi, Hacı Bayram, Hazreti Pir neyse artık burada da yapıyorlar. Ve öpmeyi de bıraktım, böyle sandık ellerini koyuyor, başına koyuyorlar, ağlıyorlar, zırlıyorlar. Hatta şuradaki bir kadın oturmuş ağlıyor diye bir şeyler yalvarıyor. Abi öyle bir stres oldum ki yemin ediyorum size 4 saat sonra anca çıktım. Yani çıkmaktan geçtim, kalabalığı geçtim. Herkes orada işte öpüyorlar, başına koyuyor, yalvarıyorlar, yakalıyorlar, ağlıyorlar, zırlıyorlar. Aklınıza ne yalvarma şey geliyorsa o türleri yapıyorlar. Tabii şimdi ben geleceğim sizlere. Ulan bir kere bu yanlış. Bakın şirkliğin ne olduğu zaten belli ortada. Şirklik bir türbede yatan kişiyi karalamak için yapılmaz. Oradaki yatan kişiyi karalıyorsun lan sen. Daha ne yapacaksın? Haritalarda şöyle bir şey yazmış ya. Vallahi billahi böyle bir şey olmaz ya. Alevi Müslümanların hac yeri midir onu bilmiyorum da Alevi Müslümanlık nasıl bir şey?
Biz zaten öyle şeyleri pek ben bilmiyorum da biz Müslümanız tabii arkadaşlar. Elhamdülillah Allah'ın katında Müslümanız. Fakat Alevi ile şey farklı sanırım. Alevi farklı, Aleviler. Onu bilmiyorum da yani normal Alevi olmasa olsa da bile yapılıyor arkadaşlar. Yapılıyor yani. Normal Müslümanlar da öpüp şey yapıyor. Hac yapıyor, sıkıntı değil. 3 tur dönüyorlar. Ondan sonra çıkıyorlar. Bu kadar. Arkadaşlar bir kere sandukunun etrafında hac yapılmaz. O sanduku öpülmez. İşte el konulmaz, yalvarılmaz, yakılmaz öyle yerlerde. Lan hadi bunları geçtim. Bakın bunları geçtim. Bunlar zaten cahil. Onları geçtim de. Ulan bakın veli topluluğunda, aile topluluğunda A'yı B'yi bilmeyen çocuklara böyle yola teşvik ediliyorlar. Bakın şöyle diyorlar işte, babası mesela çocuğu, kız çocuk, erkek çocuk neyse artık, sandukuyu öptürüyor, başına koyduruyor işte bir şeyler istemesi için. Ondan sonra bak oğlum bu keramet sahibi evliya bir şeyler yani böyle çok büyük şeyler iste de olsun. <laughs> Ya ne alakası var abi? Lan şimdi çıkıp bağırsam desem ki bakın yanlış yapıyorsunuz diye bağırsam, şöyle şirklik yapıyorsun desem, yemin ediyorum oradaki herkes beni dışarı çıkartır. Artık ne olacağımı ben bilmiyorum şimdi. Babam da yanımda değil. Orada kalabalıktan giremedi ki o zaten, annemle babam giremedi ki. En sonunda dışarıdan dua ettiler, çıktılar yani o kadar kalabalıkta ben ilkim yani, ilkim çünkü. Yani A'yı, B'yi, C'yi bilmeyen çocuklardan böyle şeyler yapıyorlar. Yani sülale aile yapıyor bunu eyvallah da yani çocukları yanlış yola teşvik ediyorlar bir de yani. Bu çocuklar büyüyünce ne yapacaklar? Size şimdi mesela 5-6 yaşındaki çocuklar, ben de 5-6 yaşındaki çocuk oldum. Şimdi 5 Nisan'da ben 15 yaşıma girdim. Şimdi bu 6 Nisan'da çekiyorum ben bunu. Biz de çocuk olduk mu? Olduk tabii. Olmadık değil ama böyle şeyler de ömrü hayatımda hiç yapmadım. Bakın bazı türbelerde yazar işte Diyanet tarafından yazılan şeyler. Bunun fotoğrafını önceden bulduysam koymuşumdur. Ya da hatta şimdi bir daha koyuyorum lan. Şimdi bir daha koyuyorum. Bir kere yazar ama bunu oraya koymadıkları için okuma, hadi koysalar da okumazlar zaten böyle şeyler. Zaten köy taraflarında olduğu için. Yani ne bileyim arkadaşlar, şimdi böyle şey yapılır mı ya? Bir kere yani Allah'a ortak koşuyorsunuz siz. Şirkin zaten manası bu. Allah'a ortak koşmak, bu kadar basit yani. Bunu idrak edemiyorlar ki. Hani diyelim ki oradaki şirkliği anlatsak, oradaki gerekçeleri anlatsak. Oradakiler yemin ediyorum affedersiniz ama sikremeyecek şekilde öyle kendileri kaptırmışlar. Yani bunlar ölünce hesabı katmıyorlar. Ölüme hesabı katmıyorlar arkadaşlar. Bunlar tabii bizim dediklerimize bakmıyorlar. Kendi akıllarında devam ediyorlar. İşte ben Müslümanım, siz benim dinime falan konuşamazsınız diye bağırıyorlar tabii biz de. Bana ne diyoruz? İşte biz de aslında doğru yolu söylemeye çalışıyoruz ama insanlar bunu anlamıyor. Yani arkadaşlar sizlere tek Yani sizlere özür dilerim, şey <laughs> konuşamıyorum da ya. Bir kere siz oradaki yatan kişiyi karalıyorsunuz. Oradaki yatan kişiyle işliyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki ne alakası var, sen niye böyle bir video yapıyorsun, sen zaten oyun üretmiyor musun falan filan diyenler olur. Hemen empati için kollarımızı sıvıyoruz arkadaşlar. Şöyle diyoruz. Bakın güzel kardeşim. Bakın. Artık bu videoyu kim izliyorsa hemen onu söyleyeyim. Bir kere bakın, bir kere şöyle bir şey söyleyeyim. Şirklik yapılmaz. Bakın ben bu videoyu çekmek zorunda mıyım? Değilim. Ama böyle şeyleri çok görüyorum, yapmak da istiyorum. Artık Hacı Bektaş Veli'ye öyle bir yerden geldim ki size. Bana inanmazsınız. Keşke videosunu çekseydim onun. Yani bir de utanmadan başörtülerini kadınlar sandukanın üstüne koyuyor. Yani böyle bir şey ben hiç görmedim. Vallahi hiç yok. Yani dünyada hiç görmedim ben böyle bir şey. Yani ilk defa ben orada gördüm. Normalinde gördüm böyle ağlayıp zırlama bir şey istemeyi falan. Öbür türbelerde gördüm ama burası bambaşka bir seviye. Burada bambaşka bir seviyeyi şey yaptım, gördüm. Şimdi diyecekler ki işte sen niye bu videoyu çekiyorsun? Arkadaşlar bakın şimdi böyle video yapan da hiç denk gelmedim, görmedim ama Diyanet işte dediğim gibi TGRT falan, Nihat Hatipoğlu bunları açıklıyor. Bunları kimse izlemiyor yani. Siz de şimdi ben oyun videosu çekiyorum, belki dikkatinizi çeker diye bu videoyu çekiyorum. Yani sizden tek ricam böyle hatalar yapmayın bakın, eğer yapıyorsanız da. Yapmayanlar böylelerini uyarsın. Valla benim videoyu da göstersinden göstermesinden sıkıntı değil. Gitsinler işte benden daha iyi bilenler de var. Bakın Nihat Hatipoğlu var, TGRT var, Diyanet. Bunlar var ama kimse açıp izlemiyor işte. Üşengeçlik var bizim millette de, cahillik var. Bunları pek şey takmıyorlar, kafalarına takmıyorlar. O yüzden biraz bu konuda çok ciddiyiz ve inşallah insanlar ya konuşam ya şey hıçkırıyorum, kusura bakmayın. İnsanlar bu durumu akıllanır da akıllarına getirir arkadaşlar inşallah. Başka diyecek bir şey bulamıyorum. Çok diyecek bir şeylerim var ama artık videonun son sürelerine yaklaştık ve geldik hatta, çünkü acelem de var, hızlı da konuşuyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza like atın, kanalımıza abone olun, yorumlara da ne düşündüğünüzü yazın ve görüşürüz ve bye diyorum. Allah'a emanet, hoşça kalın, bay bay.